Merhabalar arkadaşlar. Bismillahirrahmanirrahim diyoruz. 10. sınıfın konularına başlıyoruz. 10. sınıfımızın ilk konusu arkadaşlar kimyanın temel kanunları. Bunun arkadaşlar birinci alt başlığı ise kütlenin korunumu kanunu. Arkadaşlar Antoine Lavoisier diyor ki ne? Kütle yoktan var edilemez. Var olan madde de arkadaşlar yok olmaz diyor. Fiziksel ve kimyasal olaylarda kütle daima korunur. Zaten öyledir. Bir adam arkadaşlar 55 kiloysa 2 kilo su içerse 57 kilo olur. Kütle korunacak. Nereye gidecek? Bir arkadaşlar suyumuz 1 kiloysa 200 gram şeker attığımız zaman ne olur arkadaşlar? 1 kilo 200 gram olur. Başka ne olacak? Yani arkadaşlar kütle korunur. Madde birbirine dönüşebilir. Yani şekil değiştirebilir. Arkadaşlar hal değiştirebilir. Ama arkadaşlar enerji dönüşümü de birbirine dönüştürebilir. Ama madde yoktan var edilemez. Var olan madde de yok olmaz. Olay vaziyet bu. Yani sen 5 kilo elma aldın. 2 kilo da armut aldın. 5 kilo 2 kilo da ne oldu arkadaşlar? 7 kilo oldu. Olay bu. Kütle korunacak. Nereye gidecek kütle? Sayın arkadaşlarımız burada diyor ki ne A artı B C artı D'ye dönüşüyorsa bak A'mız M1 gram, B'miz M2 gram, C'miz M3, D'miz M4 gramsa burada arkadaşlar reaksiyona giren maddelerin kütlelerinin toplamı reaksiyondan çıkan maddelerin kütlelerinin toplamının eşit olacağından dolayı M1 artı M2'miz ne eşittir arkadaşlar? M3 artı M4'tür. Yani kütle ne olacak arkadaşlar? Korunacak. Yine başka bir örneğimizde arkadaşlar. Bu reaksiyon gerçekleşmiş. Bura reaksiyona girenler. Burası arkadaşlar ürünler. Reaksiyona girenlerin toplamı ürünlerin toplamına eşit olmak zorundadır. 5 artı x 7'ymiş. O zaman x'imizin ne olması lazım arkadaşlar? 2 gram olması lazım. Yani fiziksel ve kimyasal olaylarda kütle ne olur arkadaşlar? Korunur.
Yine sayın arkadaşlarımız, mesela diyelim ki şöyle bir şey olsun. H2 artı 1 bölü 2 O2 H2O olurken şu adam arkadaşlar 10 gramsa, şu adam arkadaşlar 80 gramsa şurası ne olacak arkadaşlar? Şurası da 90 gram olacak. Hocam rakamlar yuvarlak oldu. Yuvarlak olsun. Ne olacak? Virgüllü olsa ne olur? Virgüllü olsa ne olur baba? Virgüllü olsa ne olur? Yani değişen bir şey yok. Şurası 2,5 olsa, şurası 8 katı ne olacak? 20 gram olsa, şurası ne olacak arkadaşlar? 8 katı ne olur? 6, 20 doğru. Şurası ne olacak arkadaşlar? 22,5 olacak. Aa şimdi de virgüllü olsun. Aa, sen oraya takılma canım kardeşim. Yani buradaki olay ne? Reaksiyona giren maddelerin kütlelerinin toplamı reaksiyondan çıkan maddelerin kütlelerinin toplamına eşit olmak zorundadır. İster olay fiziksel reaksiyon olsun, ister olay kimyasal reaksiyon olsun arkadaşlar. Girenlerin toplam kütlesi, çıkanların toplam kütlesine ne olmak zorunda kardeşim? Eşit olmak zorunda. Bu kadar basit. Bak bunlar harcanıyor anlamına gelir. Bunlar da oluşuyor anlamına gelir. Bunlar azalıyor anlamına gelir. Bunlar da ne oluyor arkadaşlar? Artıyor anlamına gelir. Sağ cebindeki parayı al, sol cebine koy. Ortada birileri yürütmemişse 100 liran varsa sol cebine, sağdakini sola koyduğunda gene 100 lira olur. Ne olacak? Bir taraf azalacak, bir taraf artacak. Bunlar birbirine ne olacak arkadaşlar? Eşit olmak zorundadır. Şimdi burada Pir Hoca bir soru sormuş. Demiş ki bu reaksiyona göre M nedir demiş. Bak bu azalan kim kardeşim? Bu azalan kim sayın arkadaşım? Bak O2 azalmış. O2'miz ne kadarmış arkadaşlar? 32 grammış. 32 gramın tamamı harcanmış, tükenmiş. Demek ki O2 eksi 32 gram harcanmış. Bu. Şimdi arkadaşlar bu adam neymiş? CH4'müş. CH4 ne kadar harcanmış arkadaşlar? 22'den 12'ye gelmiş. Ne olmuş arkadaşlar? Orası da 10 gram harcanmış. 10 gram harcanmış. Bak bu adam da oluşmuş. Su ne kadar oluşmuş? Arkadaşlar su ne kadar oluşmuş? M gram oluşmuş. Su M gram oluşmuş arkadaşlar. Su M gram oluşmuş. CO2 ne kadar oluşmuş arkadaşlar? CO2 de 22 gram oluşmuş. CO2 22 gram oluşmuş. Yok yok yanlış yapmışız. H2O M'miş. CO2 neymiş? CO2 22'ymiş arkadaşlar.
Giren çıkana olmak zorunda arkadaşlar? Eşit olmak zorunda. Giren çıkana eşit olmak zorunda olduğuna göre arkadaşlar 10 artı 32 eşittir 22 artı 22 artı M'den atalım bu tarafa. M'imiz ne olur arkadaşlar? A bu buraya geçse 10 olur. O da olur 20 olur. M'imiz ne olur arkadaşlar? M'imiz 20 gram. Demek ki arkadaşlar burada suyumuz kaç grammış arkadaşlar? 20 gram imiş. Yani reaksiyona giren maddelerin kütlelerinin toplamı reaksiyondan çıkan maddelerin kütlelerinin toplamına eşit olmak zorundadır diyoruz arkadaşlar. Yine arkadaşlar başka bir sorumuza bakalım. Başka bir sorumuza bakalım. Arkadaşlar burada diyor ki ne? Siz rakamlara takılmayın. Rakamlara takılmayın arkadaşım. Girenlerin toplam kütlesi çıkanların toplam kütlesine eşit olmak zorundadır. X artı 12.8 eşittir. Toplarsak burası ne olur? 16.8 olur arkadaşlar. 8'ler gitti. X'imiz ne olur arkadaşlar? 4 olur. Demek ki bu adam kaç grammış arkadaşlar? Bu adamdan 4 gram reaksiyona girmiş. Olay bu kadar basit. Bu kadar aşırı şekilde arkadaşlar pratik. Fiziksel ve kimyasal olaylarda kütle yoktan var edilemez. Var olan madde yok edilemez. Beç diye bir adam var. Biraz size hikaye anlatayım. Beç diye bir adam var. Bu adam cinlerden, ruhlardan bahsediyor. Ve bu olayın tarihinden biraz bahsedeyim arkadaşlarımıza. Kütlenin korunumu kanunu bu zaten. Birazdan sabit oranlar kanununa geçeceğim. Beç şöyle bir şey diyor arkadaşlar. 10 kilogram odunu buraya koyuyor. Ondan sonra yakıyor. Yaktıktan sonra buranın arkadaşlar 2 kilogram bunun külünün kaldığını görüyor. Ve diyor ki ne, bu 8 kilogram diyor. Aradaki bu 8 kilogram diyor. Bunun ruhudur diyor. Ruh uçtu, kaçtı gitti. İnsan ölür, ruhu gider. Öyle diyor. O zamanki insanlar da ilim bilim yönünden yoksun olduklarından dolayı diyorlar ki he ya bu 5 ne kadar doğru söylüyor. Doğru söylüyor baksana 10 kiloydu 2 kilo oldu. 8 kilo nerede? Ruhtu kaçtı gitti diyorlar. Sonra Anthony Lavoisier diye bir adam tarih sahnesine çıkıyor. Diyor ki hayır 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 diyor.
Diyor ki öyle değil kardeş. Sen diyor bunun ağzını şöyle kapat. Şuradan küçücük bir delik bırak oksijenin girmesi için. Sen bunu tart 10 kilo. Ondan sonra diyor sen bunu yine tart. Yine 10 kilo. 10 kilogram. Bak diyor ruhu muhu çıkmamış. Peki neydi o azalan? Ağzı açık olduğu için azalıp giden karbondioksit ve suydu. Karbondioksit ve suydu. Sen bunu ruh zannediyorsun. Görmediğinden dolayı atom çok küçük olduğu için, bileşikler, moleküller çok küçük olduğu için, görmediğin için sen bunun ruh olduğunu düşünüyorsun. Hayır diyor. Öyle bir şey yok. Öyle bir şey yok. Ağzını kapatıyor. O zaman şifreyi veriyorum. Kütlenin korunumu kanununun ispatlanabilmesi için girenlerde ve ürünlerde gaz varsa kabın kapalı olması lazım. Kap kapalı değilse beç gibi uçar kaçar gider. Biz de kütlenin korunmadığını zannederiz. Arkadaşlar. Aman aman bu hatayı yapmıyoruz. Bu hatayı yapmıyoruz arkadaşlar. Yani kütlenin korunumu kanunun ispatlanması için girenler, ürünler katı sıvıysa problem yok. Kap açık olabilir. Orada buharlaşma olur sıvılarda. O ihmal edilir. Ama girenlerde ve çıkanlarda gaz varsa arkadaşlar kabımızın ne olması lazım arkadaşlar? Kapalı olması lazım. Bu da bir arkadaşlar püf noktaydı. Şifreydi. Öğrenci arkadaşlarımız bu hatayı yapabilir. Bu hatayı yapmamaları için buna dikkat edecektir. Gelelim arkadaşlar sabit oranlar kanununa. Sabit oranlar kanunu nedir hocam? Sabit oranlar kanunu nedir hocam? Sabit oranlar kanunu şu arkadaşlar. John Proust diye, Joseph Proust diye bir adam var. Arkadaşlar bu adam hoş bir adam. Bu adam güzel bir adam. Bu adam şöyle diyor arkadaşlar. Diyor ki sen diyor karışımlarda kafana göre takılabilirsin. Yani sen bir çayın içerisine bir şeker de atabilirsin. İki şeker de atabilirsin. 10 şeker de atabilirsin. Canın sıkılıyorsa da çayı şekerin içine atarsın. O senin bileceğin iş. Ama normal şartlarda arızalı bir durum yoksa bir adam iki ayakkabı giyer. İki adam dört ayakkabı giyer. Üç adam altı ayakkabı giyer. Anormal bir durum yoksa bu böyledir. İşte Proust diyor ki ne? Kimyasal reaksiyonlarda diyor Bileşiği oluşturan elementlerin arasında sabit ve değişmeyen bir oran vardır diyor. Bazı zaman insan karnı toktur. Derler yemek ye der, tokum der. Sonra ısrar edince 40 tane üstüne köfte yer. Derler hani sen toktun baba? İşte tok karnına 40 köfte yeme demiş. Atalarımız bunu da bir deyim haline getirmişler. Ya da atasözü neyse artık. Onu Türkçeciler bilir, ben bilmiyorum. Her şeyi bilmem mümkün değil. Ama bileşikler öyle değil. Nasıl bileşikler öyle değil kardeşim? Karbon artı oksijen ne olmuş arkadaşlar? Karbondioksit, gaz. Gaz, katı. Diyor ki ne, ağzımızdan çıkan kirli hava oluşurken bir karbon lazım, iki oksijen lazım. Bir karbon, iki oksijen. Bu sabittir diyor. Bu oran nedir? Sabit. Bu oran sabit. Sabit oranlar kanunu. Yani bu bileşik oluşurken bir karbon, iki tane de oksijen vardır. Bu oran nedir kardeşim? Sabit. Neyce sabit? Sayıca sabit. Kütlece de sabittir. Karbonun kütlesi 12 ise oksijenin kütlesi 16 ise karbondioksitte sayı olarak 1'i 2'dir. Kütle olarak elma, armut, kavun, karpuz, tartar gibi bir tane karbon var. Karbon 12 idi. 12'dir. 2 tane oksijen var. Oksijen 16 idi. 32'dir. Battal Hoca arkadaşlar işlemleri sadeleştirir. Ben kaba böyle karmaşık büyük rakamlarla işlem yapmaktan nefret ediyorum. Biz dershaneye giderken hocamızın birisi vardı. Ben öğrencilerime söylüyorum, size de söylüyorum. Sizler de benim canım ciğerimsiniz. Hocamız vardı, bağırırdı, kızardı. Allah bin kere razı olsun. Öldüyse Rabbim mekanını cennet etsin. Kaldıysa Rabbim sağlık, sıhhat, afiyet versin. Derdi ki oğlum çarpma, böl, böl derdi. Böl, sadeleştir, çarpma. İşlemi niye kalabalıklaştırıyorsun derdi. Halen kulaklarımda çınlıyor ve hocamın elinden öpüyorum. Bunu 4'e bölüyorum 3, 4'e bölüyorum 8. Bak ne kadar basit, ne kadar hoş, ne kadar pratik oldu. 8, 3 A'ya 8A ya da 3M'e 8M. Demek ki bunlar ağırlık.
Molce sayıca sabit oran 1'e 2'dir. Kütlece sabit oran 3'e 8'dir. Yani N karbon bölü N oksijen 1 bölü 2'dir. Arkadaşlar M karbon bölü M oksijen nedir arkadaşlar? 3 bölü 8'dir. Tabii ki adam bir tane <laughs> ayakkabısı 2 tane. Adam 1 kilo ayakkabı 2 kilo olur mu? Olmaz. Bak aman aman. Bu adamlar sayıca oran. Bu adamlar nedir arkadaşlar? Kütlece oran. Sen yani kütle başka bir şey, sayı başka bir şey. Bir tane filin üzerinde 3 tane sivrisinek var. Fil 1 kilo, sivrisinekler 3 kilo olur mu? Millet bize güler. Değil mi? Demek ki bunların arasında kütlece sabit bir oran var. Sayıca sabit bir oran var. Bunu ayrıntılı bir şekilde anlatmama gerek yok arkadaşlar. Siz zaten meseleyi anlıyorsunuz arkadaşlar. Meseleyi çaktınız, meseleyi anladınız. Yani burada John Proust diyor ki arkadaşlar, reaksiyon oluşturan maddelerin arasında diyor kütlece, molce, hepsi gaz ise hacimce arkadaşlar değişmeyen sabit bir oran vardır diyor. Kim diyor bunu? Arkadaşlar kim diyor bunu? Joseph Proust diyor. Şimdi burada arkadaşlar yine H2O'da bak sayıca oran 2'ye 1'dir. Hidrojenin 1, oksijenin 16 olduğunu vermiş. Bak 2 tane hidrojen ağırlık olarak 2'dir. 1 tane oksijen 16'dır. Burası hocamızın dediğini yapıyoruz. Oğlum çarpma, böl. A'ya 8A. Demek ki molce oran 2 bölü 1'dir. Kütlece oran 1 bölü 8'dir. Yani arkadaşlar Proust böyle diyor. Sayın arkadaşlarımız o çay meselesinde olduğu gibi bir çaya bir şeker de atarım, 10 şeker de atarım, 20 şeker de atarım. Burada yok. O karışımdı. Bu bileşik. Bileşikte ne var arkadaşlar? Sabit ve değişmeyen bir oran var. Bu adamın su olması için sayıca 2 hidrojen 1 oksijen alınması lazım. Kütlece de oranın 1 bölü 8 olması lazım. Fazla olursa ne olur hocam? Fazla olursa da artar. Şimdi bizim musluğumuzda su var mı? Var. Pilav mı yapacağız? Yapalım. Bir Bir bardak bulgura kaç bardak bulgura ne kadar su atalım? 2 bardak. Tabi bu işi bilen duayenlerden özür diliyoruz. Şimdi ben kendi tarifimi veriyorum. Şimdi sen su fazla diye bir bardak bulgura gider 100 bardak su atarsan olur mu? Çorba bile mi olmaz? Öyle olsa içinde çorba, pirinci bile, bulguru bile göremezsin yani. Fazla olursan olur, artar. Fazla olursa ne olur arkadaşlar? Artar. Yani burada hidrojen H2O'da bundan 10 tane var, bundan 100 tane var. Bak bundan 2, buradan 1 gireceğine göre buradan 10'a, buradan 5 girer. Bunun 95'i ne olur arkadaşlar? Artar. Yani fazla alınırsa da ne olur arkadaşlar? Artar diyeceğiz. Yine arkadaşlar John Proust'un dediğine göre ki adam doğru söylemiş arkadaşlar. Eşit molde, eşit kütlede, eşit hacimde der ise sana burada bir şifre vereceğim. Daha sonraki kimyasal hesaplamalarda bunu bir kez daha anlatacağım. Bir kez daha anlatacağım. Eşit molde, eşit kütlede, eşit hacimde derse arkadaşlar çok kullanılan tükenir, az kullanılan artar. Hocam bunu biraz açıklar mısın? Açıklamaya gerek yok. Sen bunu anladın. Ama ben belki içinizde böyle kimyayı yeni öğrenen kardeşlerimiz vardır. Onlar için açıklayayım. Arkadaşlar 2,5 litre kola var, 2,5 litre Fanta var. Bir sınıfa girdik. Dedik ki arkadaşlar kola içen 15 kişi parmak kaldırdı. Fanta içen bir kişi. 15 kişi kola içecek, bir kişi Fanta içecek. İkisi de 2,5 litre. Ne olur? Kola biter, Fanta artar. Ya da anamız bir yemek yapmış. Ortada böyle enfes bir yemek var. Bir de milletin pek fazla sevmediği bir yemekten hoşlanmadığı diyelim. Yemek sevmiyor demeyelim de Allah günahımızı affetsin. Bir yiyecek var. Arkadaşlar o çok sevilen yemek hemen tükenir. Çok kullanılan tükendi. Az kullanılan ne olur arkadaşlar? Artar. O zaman eşit kütlede, eşit hacimde, eşit molde derse çok kullanılana göre işlem yapılır. Çok kullanılan tükenir, az kullanılan artar. Arkadaşlar buna ne yapalım arkadaşlar? Dikkat edeceğiz. Bak John Proust diyor ki ne? Sabit oranlar kanunu diyor. Sabit oranlar kanununda arkadaşlar Proust kardeşimin dediğine göre NH3'te arkadaşlar bak sayı olarak 1 azot 3 hidrojen var. Bunlar sayıyı gösterir.
Azotumuz 14, hidrojenimiz 1. 1 kere 14, 14. 3 kere 1, 3. O zaman M azot bölü M hidrojen eşittir 14 bölü 3. Yani şuradan 14 M lazımmış. Şuradan 3 M lazımmış. Ne olarak? Ağırlık olarak. Sayı olarak 1'e 3 lazım. Bak sayı başka bir şey. Ağırlık başka bir şey. Bir ekmeğe 5 köfte atıyorsun. Sayı bu. Ekmek 1 kilo, köfte 5 kilo olur mu? Hocam dedin abi bir daha niye diyorsun? La işte hocada akıl var ki. Alzheimer olmuş gariban. Diyor bir daha diyor. Diyor bir daha diyor. Neyse idare edin benim. Burada arkadaşlar eşit hacimde derse bak burada N2, N2, N2 artı 3H2 2NH3 ile arkadaşlar eşit hacimde derse biraz önce dediğim gibi çok kullanılana göre işlem yapılır. 3'e 3 alacağız. 3V'ye 3V litreye 3V litre alacağız. Buradan 3, buradan 1 gidecek. 3 gitti. 1 gitti. Buradan kalmadı. Buradan 2V arttı. 1'i 1 harcanırsa 3'ü 3 harcanır. 2'den ise 2 oluşur. Bazı arkadaşlar, öğrenci arkadaşları dinlemek lazım. Senin bilgin karşıdakinin anladığı kadardır. Çok bilmeyin hiçbir önemi yoktur. Öğrenci diyor ki hocam 4V girdi 4V çıkmayacak mı? Diyorsun canım kardeşim o kütleydi. Kütle zaten 2 tane azot girdi. Bak 2 tane de azot çıktı. 6 hidrojen girdi. 6 da hidrojen çıktı. Zaten kütlede problem yok. Kütle korunacak. Ama bu ne? Bu arkadaşlar sayı, paket. Diyor ki bir ekmeğe 3 köfte koy, 2 kişiye servis yap. Bir ekmek, 3 köfte, 2 kişiye servis yap. Kütle ne yapmadı? Değişmedi. Bu paketleme işi. Bu arkadaşlar mol. Molü göreceğiz daha arkadaşlar. Mol ne demek? Sayısı demek. Atomların sayısı demek arkadaşlar. Bu nedir arkadaşlar? Bu bir paketleme işidir. O zaman eşit kütlede, eşit molde derse çok kullanılan tükenir, az kullanılan artar. Bu eşit kütlede olsaydı ne olurdu? N2 artı 3H2 2NH3 ile azotun 14 olduğunu adam bana verecek. Bilmek zorunda değilsin.
Hidrojenin de 1 olduğunu adam sana verecek. Bak. Eşit kütlede derse ne yaparız? Azot 14, 2 kere 14 28. Hidrojen 1. Önce parantezin içini yap. 2 kere 1 2 çarpı 3 6. Hocamızın dediğini yapıyoruz. Oğlum çarpma bölelim hocam. 14 A'ya 3A. O zaman eşit kütlede derse arkadaşlar neymiş bu adam? N2 artı 3H2 2NH3'te NH3'te şurası 14A giriyormuş. Şuradan 3A gram giriyormuş. Şurası 17A gram oluşur. Eşit kütlede derse ne yapacağım? 14A'ya 14A alacağım. Bunlar tükenecek. Kalmayacak. Buradan 11A artacak. Buradan 17A ne olacak arkadaşlar? Oluşacak. O zaman eşit kütlede derse bu 14A'ya 3A idi. Büyük olan kim? 14. 14'e göre işlem yapacağız. 14A'ya 14A diyeceğim. Arkadaşlar buradan 14A girecek. Sabit orandı. Buradan 3A girecek. Buradan 17A oluşacak. 14'lü bitti kalmadı. 14'ün 3'ünü harcadık. 11'i kaldı. Ve bu adam zaten başlangıçta yokturdu. 17A bileşik ne oldu arkadaşlar? Oluşmuş oldu. Yani John Proust'un dediğine göre arkadaşlar bunlar sabit bir oranda ne yapar arkadaşlar? Sabit bir oranda reaksiyona girerler. Eşit kütlede, eşit molde, eşit hacimde der ise çok kullanılana göre işlem yapılır. Çok kullanılan tükenir. Az kullanılan ise ne olur arkadaşlar? Artar. Bu videomuza burada son veriyoruz. Konumuz bitmedi tabii ki. Diğer videomuzda konulara devam edeceğiz. Bak bu videoyu bitiriyoruz. Arkadaşlar ara vermeden çok uzun olmasın, sıkıcı olmasın. Bir teneffüs veriyorum. Ben de bir nefes alayım. Bir çayımı içeyim arkadaşlar. Hemen öbür videoya hemen devam ediyorum. Sizler de arkadaşlar ara verin 5-10 dakika. Ondan sonra siz de devam edelim. Görüşürüz arkadaşlar.